Merhaba, karmaşık fikirlerin derinliğe indiğimiz bu anlatıma hoş geldiniz. Hadi gelin, hepimizi bir an durup düşündüren o temel soruyla başlayalım. Söylediklerimizle yaptıklarımız arasındaki o büyük fark. Eylemlerimiz gerçekten de inançlarımızı yansıtıyor mu? Aslında bu, yani sözle eylem arasındaki bu çelişki birçok felsefi ve dini metnin tam da kalbinde yer alıyor. Biz de bugün bu konuya çok özel bir mercekten bakacağız. Kur'an'dan ilham alan bir analizin penceresinden. İşte bu analiz, zaman ve mekan tanımayan, hepimize tanıdık gelen bir durumu teşhis ediyor. Dilde iman var ama eylemde adeta bir isyan var. Peki bu teşhis neye dayanıyor? İşte burada Nur Suresinin 47'den 50'ye kadar olan ayetleri devreye giriyor. Analizimiz bu ayetleri sadece kutsal bir metin olarak değil, adeta kendimizi görmemiz için bir ayna, bir teşhis aracı olarak kullanıyor. Her şey bir iddia ile başlıyor. Ayetler bize bir gruptan bahsediyor. Diyorlar ki, biz Allah'a ve elçisine inandık, tamam, itaat ettik. Sözde her şey yolunda. Ama sonra işler değişiyor. Ne zamanki aralarında bir hüküm verilmesi için Allah'a ve elçisine çağrılıyorlar, yani o sözde kalan imanlarını eyleme dökme anı geliyor, işte o an bir bakıyorsunuz içlerinden bir grup hemen yüz çeviriyor. İşte bu yüz çevirme, ayetlerin dikkat çektiği temel semptom tam olarak bu. Yani ilahi rehberlik, kişinin kendi istekleriyle, kendi fikirleriyle çeliştiği anda onu reddetmesi. Ama ilginç bir detay daha var. Eğer hak, yani verilecek karar kendi lehlerine olacaksa o zaman koşa koşa geliyorlar. İşte tam bu noktada o can alıcı soru soruluyor. Kalplerinde bir hastalık mı var? Bakın, sorun cehalet değil, başka bir şey. Peki binlerce yıl önce indirilen bu ayetlerin tuttuğu bu ayna bugünün dünyasında, yani bizim hayatlarımızda neleri yansıtıyor? Gelin şimdi modern yansımalara bakalım. Aynadaki ilk yansıma ikiyüzlülük. Hani ben dürüstüm, adaletliyim deriz ya ama sonra bir bakmışız ticarette ahlak esnemiş, gıybet normalleşmiş, faiz hayatın bir parçası olmuş, işte sözle eylemin koptuğu ilk nokta. İkinci yansıma ise tam bir modern zaman vebası, dezenformasyon. Ben hakikati arıyorum diyen birinin sosyal medyada önüne gelen her asılsız haberi, her dedikoduyu bir saniye bile düşünmeden yayması. Analize göre bu, kargaşadan, fitneden beslenen o kalpteki hastalığın ta kendisi. Üçüncü yansıma nefse tapınma. Ben Allah'a uyarım iddiası var ama iş eyleme gelince yapılan her yanlışa bir kılıf bulunuyor. En meşhuru ne? Önemli olan kalp temizliği. Benim kalbim temiz. Böylece ilahi kurallar yerine kişiye özel bir din, kişiye özel bir ahlak anlayışı ortaya çıkıyor.
Ve dördüncü yansıma, manevi körlük. Şu içinde yaşadığımız çağa bir bakın. Her yer bilgi, her yer veri. Kendimizi çok aydınlanmış sanıyoruz ama ayna bize ne gösteriyor? Bilgi okyanusunda boğulan ama bir damla bilgelikten, ahlaki bir duruştan yoksun bir nesil. Rehberliği reddettiğin an içindeki ışığı da söndürüyorsun aslında. Beşinci ve son yansımaysa belki de en tehlikelisi, kibir. Biz alçak gönüllüyüz derken bile içten içe en iyisini ben bilirim diyen bir tavır. Düşünsenize, atomdan galaksilere tüm evren bir yörüngede, bir düzende teslim olmuşken insanın bu teslimiyeti reddetmesi,
İkiyüzlülük, dezenformasyon, nefse tapınma, körlük, kibir, bütün bu farklı gibi görünen yansımalar aslında tek bir köke bağlanıyor. Analiz hepsinin ortak teşhisini koyuyor. Kalpte bir hastalık var.
Şimdi bu tabloya bir bakalım, her şeyi çok net özetliyor. Bakın, bir yanda itaat teması var. Modern belirtisine duyan ama uygulamayan bir toplum. Ayetlerdeki karşılığı ne? İtaatsizlik. Ana mesaj ne? İman lafla değil, teslimiyetle olur. Aynı şekilde sosyal medyadaki o fitne ayetlerdeki kalp hastalığıyla birebir örtüşüyor. Benim kalbim temiz bahanesi ayetlerdeki yüz çevirme eyleminin ta kendisi. Yani her modern sorun aslında ayetlerde işaret edilen manevi bir kökene dayanıyor. Ortada çok net bir desen var.
İşte bu yüzden meselenin özü cehalet değil. Yani insanlar neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyor değiller. Mesele bilerek ve isteyerek teslim olmamak. Kasıtlı bir isteksizlik var ortada.
Peki teşhis bu kadar netse her şey bitti mi? Hayır. İyi bir analiz sadece teşhis koymakla kalmaz, reçeteyi de sunar. Şimdi karanlıktan aydınlığa çıkış yoluna bakalım.
Ve yolun sonunda karşımıza çok temel, çok net bir seçim çıkıyor. Bir yanda nefsin, egonun isyanı ile gelen karanlık var, diğer yanda ise ilahi rehberliğe teslim olmanın getirdiği aydınlık. Seçim bizim.
Peki o aydınlığa, yani ayetlerdeki tabirle nur üzerine nur olmaya nasıl ulaşılır? Yol haritası aslında çok basit, 4 adımlık bir süreç. 1. Önce içindeki o çelişkiyi dürüstçe kabul et. 2. Kalbindeki hastalığı doğru teşhis et. Kibir mi, nefis mi, neyse o. 3. Yarım yamalak değil, tam bir teslimiyeti seç. Ve 4. Son olarak da eylemlerini o inandığını söylediğin şeylerle aynı hizaya getir.
Sonuç olarak bütün bu analizin bize söylediği şey şu: gerçek nur, yani gerçek aydınlanma, Allah'ın hükmüne tam bir teslimiyetle parlar. Direnerek değil, teslim olarak aydınlanırız.
Bütün bu anlatımdan sonra o kadim ayna şimdi tam karşımızda duruyor ve bize tek bir soru soruyor. Peki bu ayna sana ne gösteriyor?